Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni bir görüntüyle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, tatlı karelerini sizler için hazırladım ve sunuyorum. Emanet dizisinin en özel görüntülerini ikinci sezon setinden olan muhteşem kareleri, yeni paylaşımları izlemeye devam etmek istiyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.